A- abla bir şey sorayım mı? Soruyorum.
Heh.
Hırsızlık caiz midir?
Evet.
Evet.
Ya o zaman tamam, devam et. Git ön kapıya.
Yani ön kapısı ya.
Yani, ya şimdi arkadan girersek ayıp olur, ondan dolayı.
Niye ayıp olsun arkada?
Hırsız gibi gözükürüz.
Allah Allah.
Lan. Siz neredesiniz?
Arka kapıyız.
Evet.
Kapıya gel.
Geliyorum.
Videodayız, videodayız diye espri yapamıyorum şu an.
<laughs> Niye?
Ya. Videoda da mıyız?
Evet.
Yok, şu an yapmak istemedim.
Neyi yapacaktık lan?
Ya niye? Bak yine bozdun ya.
Boş ver.
Heh, gir gir gir. O, ne haber? Al.
Neyse.
Au!
A- Abicim çok teşekkürler bize kapıyı açtığın için.
Tamam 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 tamam. Oh tamam. Adam bize kapıyı açtı. Cömert biriymiş demek.
Bak şu atı çalalım.
Oha, aynen. Büyük planları önden tutuyoruz.
Ya şu çantaları lütfen bir arada
Ah.
Evet.
tutabilir.
Sahip çıkın.
Getir getir çantaları getir.
Sonra bulamıyorum.
Oha, oyuna kayma mı gelmiş lan?
Şuraya bırakıyorum. Kime kay?
Sonra şey olan çanta nerede? Makine olan çanta nerede? Makine, makine olan çanta nerede? Lan sen
Oo,
Or-
niye gir?
imhacı.
oraya bir yere bırakmıştım.
İmha ekibi. İmha timi. Ya bunda makine yok. Makine olan çanta nerede? Oha, adam sanat ya. Lan. Lan.
Erkek çığlıklar.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Erkeksi çığlıklarım.
Çantalar nerede?
Getiriyoruz. Arda sen oyala, ben götürüyorum.
Amele miyim?
Dede de o.
Amele miyim ben?
Evet.
Tamam.
He, öyle adam olursun.
Eğer bu eğer kaybedersek aşırı aşırı iyi bir şey diyeceğim. Ama kaybedersek.
Ben varken kaybedemeyiz.
Şu ana kadar kaybettiğimiz olmadı.
Oha, ayağı titriyor.
Evet, olmadı.
Çok kekoca oldu şu an. Çok.
Kekoca ama öyle yani.
O adam adamın ayağı titriyor.
Şu oyunda da niye kaybedelim?
Çok iyi. Ah.
Çantaları bir diğerini açmaya gidiyorum ben.
Katanayı alamıyor muyum ya?
Ben
Ne açılıyor mu? Açılıyormuş. Ne açılıyor mu?
e, bu burası kilitli.
Açılıyormuş.
<gasps> Gaspçı.
Lan! Burası bende.
Aa ölüyorum. Aa!
Ha, gel buraya. Çal çal çal. Tarihi eser bunlar.
Bu buraya sığmıyor ki ama.
Mona Lisa'yı çalmayacak mıydı?
Ya her türlü sığdırırsın, boş ver. Para para. Oy, Mona Lisa mı gördüm ben?
Mona Lisa nerede?
Şurada.
Burada. Burayı aç Arda, burayı aç.
Buraya, burayı, orayı çalmamız lazım.
Aa, yine kusacağım ben galiba ya.
Sen arkamda.
O aleti ne yaptın ya?
Ne?
Şeyi, kapıyı açmak için kullandığımız.
Ha, o alet tamam. <clears throat>
Başka ne olacak lan?
Aklımı sevmiyorum.
Mermim yok.
Ay.
Oğlum çanta, üç çanta da orada ama şeyi açmamız lazım.
Yani yirmi bin tane toplamışız. Bence gidebiliriz.
Ya hayır.
Neden?
Ya ben yirmi toplamak için oynamıyorum şu an.
Mona Lisa.
Hepsini çalacağım.
Ne? Amaç ne?
Ya sana ne?
Arda alete getir.
Hiç sana nesi yok gerçekten amaç.
Tornavida mıdır nedir ne bokumsa getir, nerede?
<coughs>
Oha.
<laughs> Oğlum.
Ölüyorum. Ölüyorum. Bu ne be?
Ha, aldım ben.
Altın kedi koymuşsunuz buraya.
Gel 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 gel, aleti aldım. Lan yardım edin.
Alita.
İlknur koru.
Neredesin ki?
Ölüyorum. Aa, boğazım okuyor. Nerede bu Mona Lisa'nın şeyi midir? Nedir? Odur. Şudur. Nerede?
Üst katı var bir de buranın.
Ya bir de a- abla bir şey sorayım mı? Soruyorum.
Ha.
Hırsızlık caiz midir?
Evet.
Evet.
Ya o zaman tamam, devam edin.
Burası neymiş? Buraya atlayamıyor muyuz? Aa atladım. Ben içerideyim.
Çok iyiymiş. Ya bir de oy.
Ben Öleceğim.
Adam şaheseri çaldık, harika. Nerede şaheser? Lan. Ha, buradaymış. Ya ben bunu götürüyorum şimdi.
Bakayım bebeğim.
Lan bize kapıyı aç. İçeride kaldık ha.
Heh.
Açsana kapıyı.
Yani sonuçta içeride değil misin abla? Aa, flash yiyeceğim.
Arda'yı koru. Koru.
Ya beni koruyun tabii.
Mona Lisa'yı çalıyor.
<laughs> Tarihe geçeceğim.
Başka hiçbir şey çalamıyor muyuz ya? Ben bu heykeli sırtlamak istiyorum.
Onlar daha pahalı bu arada.
Oha. Yani.
Evet. O donat.
Ya sende de kalsın.
Al gaz
İşte o mantık. Gaspçı değil olsa sana tuzak kurmak için geliyor. Tezgah kurmaya geliyor.
Gaps işte. Tezgah kuruyor. Gaps.
Telefon var burada.
Ha, telefonu da çalacak yani. Belki müdürünün sahibinin yani. Nereden biliyorsun?
Önemli birinizse para eder bu.
Aa, elleşmeyin lan. Ha, doksan beş bin. Güzel.
Telefonu çalamıyormuşuz.
Allah Allah. Neden acaba?
<chuckles>
Belki
Bak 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 bak. Nerede nerede nerede? Heh. Keko montum nerede benim? Heh. Yok etmiyormuş ya.
Keko montu mu?
Evet, Keko siviti var.
Nerede?
Black Black Truck Suit diye bir şey.
Bırak <unintelligible>
Bir de <laughs> bir de Blue Truck Suit var.
Aa, aa,
Nerede la?
çok iyi ama param yetmiyor.
Bir de ya bu tür sadece
Nerede nerede nerede?
Kanka shop'a gel.
şey
Şey kıyafet.
işte kıyafetlerde en alt <laughs> aynen öyle.
Black Truck Suite mi istiyorsunuz?
Black Black Truck Suit.
Mleh.
Hangi?
<laughs>
Benim param yetiyor, hangisini alayım?
Siyah olanı al. Black Truck Suit al.
<laughs>
<laughs> Bir de Blue Truck Suit var.
Aldım vallahi.
Bir de Car Jacket var.
Ya.
Black Truck Suite. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Ay.
Nasıl giyeceğim bunu? Heh, giydim.
Kuşan da işte.
Ya ben istiyorum.
Bakayım. O zaman bu tur para biriktir al. Bu turdan sonra alırsın.
Sivilleri vurmazsan.
Aynen öyle.
Vuranı keserim.
<laughs> Black Truck Suit.
<chuckles>
<laughs> Nereye soyalım?
Oğlum sen öyle söyledin ama. <chuckles>
<laughs> İşte herhangi bir ayarla işte. Ya şey daha çok kazandırıyor ya. <clears throat> Bak tekel çok kazandırmıyor. Kuyumcu da o kadar kazandırmıyor. En, en çok banka kazandırıyor bence.
O zaman
Ya da müze.
o zaman bize de çok
Ben, bence bence en çok Jewelry kazandırıyor bu arada. Hepsini toplarsak.
Ne? Ne? ne?
Kuyumcu yani.
Ha, kuyumcu.
Bence kuyumcu aç, sessiz gidelim.
Ha, tamam bak benim planlarıma göre uyarsanız kesin sessizce gideriz zaten.
Oğlum başındakini siyah yap bari uyumlu.
Başındaki ne siyah ya.
Yok.
<coughs> Bak işte bak yolda bunu görsem, tamam mı?
Aa.
Yolda bunu görsem zaten suçlu sana.
Oğlum ya niye sıktı silahla? Hepsi şüphelendi şu an. Otizm mi?
Teşekkür ediyorum ablam. Ablam senin yüzünden hapse gireceğiz ablam. Harika ya.
Restart yap.
Restart ver.
Aa bak adam kapımıza. Abla dikkat et my Mister President.
Lan restart yap.
Restart doğru. Mister President. Silahları almayın, tamam mı?
Evet almıyorum şimdi ben yanlış.
Planlama uyun.
Oğlum sen bu kıyafetle yeterince dikkat çekiyorsun, sen gelme.
Şimdi. <laughs> Yani lütfen. Adam black tracksuit giyiyor yani.
Oğlum bunu koyamam, saçmalama.
<laughs>
Alın silahları.
O black tracksuit'i koyman lazım.
Alın silahları gelin Allah aşkına.
Silahları hani almıyordun?
Black tracksuit.
İyi sen önden gir, ben arkadan. <laughs> Black tracksuit. Aa bak ne diyor? Find room key yani
<laughs>
black tracksuit.
La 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 la.
Yeter.
Merhabalar.
Ya ama sivilleri boz, sivilleri vurma.
Ya hani sessiz gidiyorduk.
Tamam vurmuyorum.
Evet bak işte. Bekle bir dakika, baştan al, baştan al.
Bu Hayır gerek yok, devam dal.
Hayır al baştan.
Hayır, baş baş baş.